Şu anda kilitli abi. Eşleşti ve kapılarımız açıldı. Gayet başarılı. Aracımız neydi abi?
Mercedes doksan beş model C iki yüz.
doksan beş C iki yüz. Ankara'daki ilk montajımız.
İnşallah devamı gelecek.
İnşallah, inşallah. Telefon kontrol sistemimizin kurulumunu yaptık.
Şimdi buradan e, şu anda kontağı mı açtık?
Şöyle çekeyim seni. Aynen abi.
Basılı tuttuğumuz zaman
Tabii bizim aracımızda boğaz kelebeği sorunu var. Gaza ver, şöyle yapalım onu da.
aynen.
Sen bastığın zaman ben burada gaz desteği vereyim aracına. Çalışsın. Marş emrini ver abi.
Şuradan bakalım. Şu şekilde.
Evet, şöyle yapalım.
Kontak açılacak şimdi.
Evet.
Açıldı. Marşa basılıyor. Bastık.
Evet.
Tekrar bastık. Stop etti.
Harika. Ve burada start stop butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. İlk defa bir aracın kuruluş aşamasını çekemedim. Ee, o da yoğun programdan dolayı. Aracımız doksan beş C iki yüz kompresör. Montajımız bitti. Şimdi tanıtım videosuna geçebiliriz. Evet, Start Stop Türkiye takipçilerimiz merhabalar. Ankara'dayız. İlk montajımız, günün ilk montajı. Aracımız doksan beş C iki yüz. E iki yüz mü C iki yüz mü abi?
C iki.
Evet, C iki yüz aracımızın montajını yaptık. Telefon kontrol sistemimizi kurduk.
Kapıları açtım. Şuradan kapılara gidiyoruz. Kilitlendi.
Evet, kapılar kilitli, şuradan görelim. Vakumlu bir şekilde ve açıldı.
Açıldı.
Başarılı. Abi içeri girelim. Ben de diğer tarafa geçeyim. Program çok yoğun olduğu için bu sefer biraz kısa keseceğiz videoları. Marş emrini verelim. Aracımızda boğaz kelebeği problemi var. Gaz vermemiz gerekiyor araca. Onun için marşı. Evet, aracımız çalıştı.
Şu an çalıştı.
İçeriden butondan da stop edelim abi, frene basıp.
Frene basmadan stop edemeyiz mi?
Frene basmadan stop etmen için butona üç saniye kadar basılı tutman lazım. Olur da fren müşürün bozulursa
Peki frene basmadan e, çalıştırabilir miyim?
frene basmadan çalıştırabilmek için üç saniye kadar basılı tutalım.
Bastım.
Marşa döner aracın. Bunu da biz fren müşürü arıza yaparsa diye sisteme ekledik.
Tamam. Kapıları buradan kilitleyebiliyoruz şu anda gene.
Evet, kilitleyip açabiliyorsun.
Tamam.
Şu anda kilitli kapıların ve açıldı.
Şimdi arabayı çalıştırdım. Bu, bu modülden çalıştırdım.
Evet. Evet.
Arabadan uzaklaştığım zaman araba stop etmez değil mi?
Etmez. Sen stop edeceksin.
Kap, peki kapıları kilitler mi?
Manuel olarak kilitletebilirsin.
Yani ona ben hiçbir şey işlemi yapmadan kilitler, kilitler mi?
Program açık olduğu sürece, şuradan da göstermiş olayım. Program açık olduğu sürece anahtarsız giriş çıkışı kullanabilirsin.
Anladım.
Ama zaten manuel olarak sen daha çok bu sistemi e, kullanmaya özen göstereceksin.
A
Çünkü telefon kontrol sistemi daha randımanlı o şekilde çalışıyor. Temiz.
Anladım.
Ve
Buradan da stop etmek için buna basılı tutuyorum.
evet, basılı tutuyoruz. Açmaya bir defa bas abi.
Aç.
Açmaya evet bir kez bas. Ondan sonra
Ha, tamam.
evet.
Stop etti.
Aracımız stop etti.
Kapıları kilitlediğim zaman bu da sönecek değil mi?
Evet. Emir gördüğünüz gibi
Kapılar kilitlendi.
kilitlendi.
Peki.
Abim hayırlı olsun.
Kardeşim çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten umduğumdan daha daha güzel oldu.
Allah razı olsun. Allah hayırlı eylesin.
İşçilik çok güzel.
Çok sağ ol abi. Teşekkür ederiz.
Yani ben de e, az çok elektrik sektöründe olduğum için yapılan işçiliği gördüm.
Evet.
Dört dörtlük. Hiç böyle bir yere kırmadan, dökmeden.
Allah razı olsun.
Murat Murat bir arkadaşına, Murat ustamın ellerine sağlık.
Yani.
Sen yoktun tabii. Seni sen çekim yapacaktın aslında, gelmedin buraya, gelemedin.
Evet, o araları ben çekemedim. İlk montajda <laughs> çekemedim.
İşin yoğundu.
Gelemedim. Ben de toplantıdaydım. Yeni geldim. Bir sonraki videoya inşallah diyelim o zaman.
Ee, inşallah elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederiz. Keyifle kullan inşallah.
Allah razı olsun. Kendinize sağ olun.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoya geçiyoruz. Aracımız iki bin yirmi bir model Kia Rio. Montajımızı bitirmek üzereyiz. Tesisatımız toplanıyor. Tertibat kablolarımız toplanıyor şu anda. Birazdan test videosunu çekeceğiz. Yine aracımız iki bin on beş model Opel Astra J. Aracımızın montajı bitti. Yine tertibatımızı topluyoruz. Yavaş yavaş testlerimizi yapacağız. Müşterilerimiz orada oturuyorlar. Birazdan videolarımızı çekmeye başlayacağız. Aracımızı topluyoruz şu anda.
Montajımız bitti. Günün ilk montajında doksan beş model Mercedes C iki yüz kompresör montajı yaptık. İkinci montajımız Kia Rio. Üçüncü montajımız Astra J. Yoğun halde montajlarımız devam ediyor. Bizi tercih eden, bizlere e, bu gururu layık gören müşterilerimize teşekkür ederiz. Montajlara devam ediyoruz. Sırada bir Elantra'mız olacaktı. Müşterimizden haber bekliyoruz. Bir de Suzuki Vitara'mız var. Farklı aracımız daha çıkarsa yine montaja devam etmiş olacağız. Evet, Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar. Aracımız iki bin yirmi bir model Kia Rio. Montajımızı bitirdik. Telefon kontrol sistemini kurduk. Yine Kia Sportage anahtarımızı, Kia'nın anahtarını sistemimize uyguladık. Şimdi kapılarımız açık pozisyonda. Önce anahtarsız giriş sistemiyle uzaktan çalıştırmayı gösterelim. Uzaklaştığımızda otomatik olarak kapıları kilitledi. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapıları açtı. Sistemi içeriden göstermiş olalım. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımız marş emrini alıyor ve kırmızı ambiyans rengine geliyor. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Anahtarımız bu şekilde. Şimdi telefon kontrol sistemini tanıtalım. <laughs> Evet, telefon kontrol sistemimizi deniyoruz şu anda. Biz kurulumlarımızı yaptık. Kilitledik. Açtık. Marş emrini gönderdik. Aracımız çalıştı. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettik. Aynı zamanda bagaj açmamızı kurduk. Yani sistemle beraber mevcut araç orijinalinde olmayan bagaj açma sistemini de entegre etmiş olduk. iki bin yirmi bir model Kia Rio aracımıza sistem hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda sıradaki videomuz hayırlı olsun. Bir sonraki videomuz sıradaki aracımız iki bin on beş model Astra J kasa. Şimdi onun montajına başlıyoruz.
And I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, cause I feel I got the blessing.
Evet, Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Üçüncü aracımız iki bin on beş model Astra J. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma sistemini kurulumunu yaptık. Kontrollerini sağlayalım. Kapılarımız açık. Aracımızdan uzaklaştığımızda, mesafeden çıktığı anda kapıları otomatik olarak kilitliyor. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapılarımızı açıyor. Sistemimizde her zaman olduğu gibi uzaktan çalıştırmamız var. Marş emrini gönderelim. Aracımız marş yaptı. Yine aracımızı stop ettirelim. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet işimiz bittiyse frene basmadan butona tekrar bastığımızda komple, e, elektrik tertibatı kesiliyor. Aracımızı çalıştırmak istiyorsak frene basıp butona bastığımızda aracımız direkt olarak marş emrini almış oluyor. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Ankara'daki üçüncü montajımız müşterimize hayırlı olsun.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me
Start Stop Türkiye'den herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Final videosundayız artık. Son aracımız Ankara programımızı burada bitirdik. Aracımız iki bin altı model Suzuki Vitara. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma sisteminin kurulumunu yaptık. Kapılarımız açık. Kumandayla uzaklaştığımızda, mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açılıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Marş emrini gönderelim. Yine aracımızı stop ettirelim. Bir defa açma tuşuna bastıktan sonra aracımızı stop ettirmiş olalım. Müşterimiz bu anahtarımızı beğendi. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Aracımız manuel vites bir araç. Hani soruluyor bazen bizlere de e, manuel vites araçlarda uygulama oluyor mu diye. Manuel vites araçlarda mutlaka aracımız boşta olacak arkadaşlar. Başka türlü e, aracınız hoplama yapar, atlama yapar. E, belki el freniniz çok sağlam değilse hareket dahi edebilir. Bu riski almamak adına e, manuel vites araçlarda mutlaka boşta olacak aracımız. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımız direkt olarak marş emrini almış oluyor. Ve iç ambiyans rengimiz kırmızıya dönüyor. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Bekleme ekranını görmek istemeden direkt marş basmak istiyorsanız frene bastığınızda marşa hazır hale geliyor. Butona bir kez bastığınızda aracımız marş emrini almış oluyor. Yine aracımızı stop ettirelim. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ankara programında bize destek veren, e, araçlarını bize teslim eden müşterilerimize teşekkür ederiz. E, YouTube kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu ve buna benzer videolar e, sizlerin desteği oldukça gelmeye devam edecek. Bir sonraki programda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Biz Trabzon'a dönüyoruz artık. Bundan sonraki turumuz bakalım nereye. Görüşmek üzere. Kesme. Start Stop Türkiye'den herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Yozgat'tayız. Aracımız iki bin sekiz model Captiva. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, şifreli giriş bu montajımızı sağladık. Testlerimizi yapalım. Aracımız açık pozisyonda. Mesafeden çıktığı anda kapıları kilitliyor.
Bir korna sesiyle birlikte yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açılıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız var. Marş emrini gönderiyoruz. Kontağı açıyor. Bir süre bekledikten sonra bu bizim araya yapmış olduğumuz marş modülüyle alakalı bir sistem. Aracımızın marş süresi biraz uzundu. Biz buna özel olarak bir modül yaptık. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirebiliyoruz. Sistemimizin de aracın orijinalinde olan bagaj açma sistemini de ekledik. Yine bagajınızda açabiliyorsunuz. Sistemimizde telefon kontrol sistemini de uyguladık. Alayım şöyle Osman kardeşim. Kapılarımızı açık durumda. Kapılarımızı kilitledik. Yine marş emrimizi gönderelim. Marş emrini aldı. Bir süre bekledikten sonra marş emrimizi yerine getirdi. Yine basılı tuttuğumuzda belli, belli bir süre basılı tuttuğumuzda yine artık açmaya basalım. Aracımız stop etmiş oldu. Yine telefon üzerinden de onu da gösterelim. Bagajımızı açabiliyoruz. Sistemi bir de şimdi içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirmiş olduk. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Akabinde şunu kapatayım.
Ya dursun açık abi, boş ver.
Yok ya, telife giriyor şeyde YouTube'dan ondan sonra. Şarkıyı yakalayıp he, şarkı telife giriyor.
Şarkı mı?
Yani YouTube videom telif hakkına giriyor. Bir daha söyleyeyim. İki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Frene basıp butona bastığımızda frene basmadım. Aracımız marş emrini alıyor. Bir süre bekledikten sonra söylediğimiz gibi marş modülünü eklediğimiz için yine frene basıp aracımızı stop ettiriyoruz. Telefon kontrol sistemimiz, start stop sistemimiz müşterimize hayırlı olsun. Yozgat'tan herkese sevgiler, saygılar. Biz artık çok yorulduk, Trabzon'a dönüyoruz. YouTube kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Trabzon'a gidemiyoruz. Gidemiyoruz Trabzon'a.
Kar mı yağıyor Trabzon'da?
Bırakmıyoruz. <laughs> Bırakmıyor bizi. Aracımız daha önce videosunu izlediğiniz.
Arap'ın dur çıkayım da ışık vur.
Evet, ışıkta şöyle çekelim.
Audi'nin arkasında sönük mü kaldı? Ne oldu ya?
Sanki birazcık ama Subaru'muz YouTube kanalında videomuz mevcut. Aracımıza telefon kontrol sistemini kurduk. Tamam, arabanın arabanın yanındayız.
Sen niye girmiyorsun ha?
Kapılarımız kilitli. Kapılarımızı açtık. Bagajımız bağlı, bagajımızı açtık. Evet, artık gidelim.
Start Stop Türkiye'den bugünlük bu kadar.
İki günlük yeter. <laughs> Gidelim evimize artık.
Evimize gidiyor artık, hadi bakayım.
Artık bizi bulmak isteyenler Trabzon'da bulabilir.